İşte burayı da kırmışlar bak. Kırık. Ama içine, bunun içinde bakır olmadığını anlayınca ne şey yapmamışlar. Geri vidalamışlar galiba. Sabah kalktım işte, kapıyı açtım, böyle anlakladım, kapak açılmış. Açıktı. Bir de eve gittim, çocukları aratırdım yüz seksen yediyi. Buradan gelen oldu memurlardan. Kapattılar. Bu doğalgazı bağlattığın kişi ara dediler. Hani oraya eve döşetmiş ya. Onlar da aradım, onlar dediler bizim ilgimiz yok teyze. Yine çalarlar, ondan sonra yine bizim arayacaksın dediler, böyle kaldı. Dışarı çıktım, bu kapak ayrılmış böyle yatıyor. Kırmışlar kapağı. Sonra işte gelenler bağladı yerine. Dediler bir nalbura git, bir o demir al, yerine koy dediler. Bir bizimki değil. Herkesin kutuları patlamış. Ama çoğunun içindeki bakır olanları almışlar. Millet yatarken. Ha, komşunun aşağıda var yine almış. Yaptırdığımı bilmiyorum adam. Getirdim yerine. Onu da götürmüş. Onu tuttu döşeli böyle evine. Onun da bakırı almışlar.
Ben sabah kalktım, kızı okula göndereceğim. Baktım ki kapak açık. Bir günde evvel komşular geldi bana söyledi, dedi sizin kapak açık. Bir gün önce de yine gelmişler. Gelmişler kapı açmışlar. Bugün yine açıktı.
Sabah e, saat on bir gibi dışarı çıkmıştım. Ekmek almaya gidecektim. Sağ tarafıma baktığımda normalde kapak böyle değildi. Şuraya hem kırmışlardı hem de kapak açıktı bir yandan da. İşte sonra babamı çağırdım. Sordum kapak böyle miydi diye. O da hayır dedi. Sonra mahalledeki mahalleye gezdim böyle. Par- şey bakkala giderken. Mahalledekilerin de öyleydi. Ama içinin telleri yoktu. Bizimki bağlı olmadığı için telleri alamamışlardı. Sadece kırmışlardı.
Hiç bilmiyorum vallahi, kilitlerimizi koparıyorlar. En anda doğalgaza başladılar. Hiçbir şeyden haberimiz yok, bir şey diyemiyorum. Hiçbir şey bırakamıyoruz ki dışarı. Komşum fark etmiş. Çağırdı, ben de geldim. Geldik baktık kırılmış dediler. Çekmişler kabloyu dediler öyle. Haber vermişler ev sahibine.
Biz evimizde duramıyoruz böyle. Bu nedir? Buraya şu hale bak.
Bu do-
Bu kır bak. Bu, bu hepsi.
bu tarafa da gittiniz mi? Bütün mahalle. Biz korkudan kapıya bile çıkamıyoruz mahalle arasında.
Ha, gece vallahi ışıklarımız yanmasa korkuyoruz biz.
Korkuyoruz.
Bak, ahacık bak burayı böyle kırmışlar bak. Uğraşmışlar. Bunu, burayı da onlar kırmaz bunu. Bunu da bak. Kırmışlar. O da kırıp bunu da uğraşmışlar.
Gelin dedi anne dedi buraya uğraşmışlar dedi. Bizim oğlan dedi ki benim oğlum bu dedi bir şey yok bunda dedi. Kırma onun içinde bir şey yok dedi. Biz demir boru olduğunu bilmiyorduk. Biz de yeni öğrendik daha.
Biz burada oturuyorduk. Komşu Kur'an'dan geldi, dedi ki motorcu gelin orada hepsini iki almışlar dedi.
Aşağıki mahalleninkini götürmüşler. Aşağıki mahallenin hep toplamış götürmüşler. Doğal gazları geceleri sökür götürürler. Bir gün de bizi yakarlar içinde.
Evet, olay yerindeyiz. Bir kişi çatıya çıkmış, oradan aşağı atlamaya çalışıyor. Hatta e, sosyal medyada canlı yayın yapıyor.